Çok sık baş ağrısı yaşıyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatlice dinleyiniz. Çünkü sizlere baş ağrısını geçiren doğal önerileri anlatacağım. Hayatında bir kez bile baş ağrısı çekmeyen yoktur herhalde. İnsanın yaşam kalitesini çok düşüren tıbbi semptomların başında gelir baş ağrısı. Baş ağrısının yüksek tansiyon, menenjit, kafa içi yer kaplayan lezyonlar, beyin tümörleri gibi çok çeşitli ve çok ciddi nedenleri olsa da Türk Nöroloji Derneği'nin verilerine göre baş ağrılarının yüzde doksan nedeni migren ve gerilime bağlı baş ağrılarıdır. Eğer siz de migren veya gerilim tipi baş ağrısını çok sık yaşıyorsanız size anlatacağım doğal önerilerle günlük yaşamınızda hem baş ağrısı yaşama sıklığınızı azaltacak hem de baş ağrınızın geçmesini sağlayacaksınız. Gece uykusu. Gece karanlık sessiz bir ortamda kesintisiz uyuyabilmeniz de ertesi gün baş ağrısı yaşama riskinizi azaltır. Ortalama minimum altı saat, maksimum sekiz saat uyku yeterlidir. Eğer çok fazla uyursanız bu durumda paradoksal olarak baş ağrısı yaşama riskiniz de yükselir. Doğru beslenme. Doğru beslenme de en az uyku kadar önemlidir baş ağrısı yaşamamak için. Kan şekerini çok hızlı yükseltip düşürmeyen yiyecekler tercih edebilirsiniz. Mesela glisemik indeksi düşük yiyecekler olan ekşi meyveler, süt, yoğurt, ayran, kuru baklagiller, bulgur ve esmer ekmek daha çok tercih edilmelidir. Alkol tüketimi. Yüksek miktarda alkol tüketimi de baş ağrısını tetikleyebilir. Unutulmamalıdır ki alkol sonrası vücut su ihtiyacı artar ve bu da dolaşımı etkileyeceği için en az iki litre kadar su içilmesine özen gösterilmelidir alkol sonrası. Eğer çok sık baş ağrısı çekiyorsanız alkolü hayatınızdan tamamen çıkartmanızı tavsiye ederim. Kafein tüketimi. Fazla kafein içeren içeceklerden kahve, çay, kafein içeren gazlı içecekler ve bazı ilaçlardan uzak durulmasında fayda vardır. Sürekli yüksek miktarlarda kahve içmek ve aniden kesmek de yoksunluk sendromuna sebep olacağı için baş ağrısını tetikleyeceğini unutmayınız. Tuz tüketimi.
Günlük tuz alımını azaltmak da baş ağrısı yaşama riskini azaltır. Gizli tuzu yüksek yiyeceklerden, örnek salamuralar, tuzlu peynirler, bisküviler, şarküteri ürünleri, konserve çerezlerden uzak durmalı. Hatta sofranızdan kaldırmalısınız. B grubu vitaminlerin etkisi. B grubu vitaminlerden zengin beslenmek de baş ağrısı ataklarını azaltabiliyor. Özellikle yoğurt suyu B iki vitamin açısından oldukça zengindir. Bununla birlikte et, süt ürünleri, yumurta ve yeşil yapraklı sebzeleri de sofranızdan eksik etmemekte fayda var. Magnezyum etkisi. Magnezyum oranı yüksek besinlerin de kasları gevşettiği ve sinir iletimini iyileştirdiğini biliyoruz. Kuru baklagiller, yağlı tohumlar, muz ve yine yeşil yapraklı sebzelerden yeteri kadar tüketilmesi hem genel vücut sağlığını iyileştirir hem de baş ağrısı ataklarını azaltmakta oldukça faydalıdır. Bütün bu önlemlere rağmen çok sık baş ağrısı atakları yaşıyorsanız, baş ağrınızın kafanızın arka tarafından başlayıp basınçlı bir şekilde tüm beyninize yayıldığını hissediyorsanız, yeni başlayan ve giderek şiddetlenen bir baş ağrınız varsa ya da baş ağrısına bulantı ve kusma eşlik ediyorsa veya baş ağrısıyla birlikte yüksek ateş yaşıyorsanız ya da başınızın içinde bomba varmış gibi zonklayıcı ağrı hissediyorsanız, baş ağrınız daha ciddi bir nedenden kaynaklanıyor olabilir. O nedenle bir an önce bir hekime başvurmanızda hayati bir önem vardır. Yaşam kalitenizi yükseltecek ağrısız günler yaşamanız dileğiyle.